Şimdi benim oğlum Ezel doğmadan önce 2016 yılı falan da anne karnında falan. Biz eşimle sorunlu evlendik biraz. Aile tarafından izin verilmiyordu. Benim eşim hamile kaldı işte. Evlendik falan. Bunun en büyük ablası Didem. Öğrendi benim eşimin hamile olduğunu. Kalkmış demiş ki namazında, abdestinde, 5 vakit namazında olan insanlar kalkmış demiş ki senin oğlun veledi zina. Öz ve öz teyzesi benim anne karnındaki oğluma, Ezel'ime veledi zina diyor. Sonra da bana arkadan yapmadıklarını bırakmadılar. Siz bir kadını alırken önce kadınla anlaşabiliyor musunuz? Buna bakın. Daha sonra onun ailesini inceleyin arkadaşlar. Hata yapmayın. Çünkü evlilik bir defa olan bir şey. Tamam. Eşimin yaptığı birçok şey var. Ben anlatmıyorum. Bana yaptığı bir sürü pislikler var. Ben bunları anlatmıyorum. Bunu Allah katında Allah biliyor. Mahşerde herkes bir gün bunu görecek. Tamam mı? Öyle 5 vakit namaz kılmayla, işte kapıyı işte duayla açmayla bu işler olmuyor birader. Tamam mı? Ben bunları yaşadığım halde birileri benimle uğraşıp bana bunu yapıyorsa Allah onların çoluklarından çocuklarından çıkarsın inşallah. Allah onların, tamam mı, yeğenlerinden çıkarsın inşallah. Allah onlara öyle acılar yaşatsın ki Rabbim bir daha var ya iki yakaları bir araya gelmesin.